Bir motosiklet dükkanından oldukça pahalı bir motosiklet çalınmış ve bunu haber alan dükkan sahibi hemen olayı polis ekiplerine bildirmiştir. Bunun üzerine yaptıkları araştırmalar sonucunda motosikletin dükkandan uzaklaşmak için sadece bir güzergahı olduğunu tespit eden polisler bu güzergahtan olay sonrası geçen kişileri sorgulamaya başlamıştır. Sorgu sırasında motosiklette bu yoldan geçen sürücü "Bir motosiklet çalıp sürmek için aptal olmam gerekir. Bu benim kendi motosikletim" demiştir. Arabayla bu yoldan geçen sürücü ise "Eve gitmek için sürekli kullandığım bir yol. Motosiklet hakkında bir bilgim yok" demiştir. Son olarak kargo arabasıyla bu yoldan geçen sürücü ise "Ben başka bir şehrin kargocusuyum. Başka şehirden buraya çok önemli bir yük getirdim. Bu yolda benim güzergahımdı. Şüpheli hiçbir şey görmedim" demiştir. Bu ifadelerin üzerine polis içlerinden birinden şüphelenmiştir. Peki motosikleti kim çalmıştır? Motosikleti çalan motosiklette bu kişi olamaz. Çünkü gerçekten çaldığı motosikleti süreceğinde bu kişi yakalanacağını biliyordur. Aynı şekilde arabaya sahip olan bu kişi de olamaz. Çünkü arabası olan kişinin de motosikleti saklayacak yeri yoktur. Bu kişi kargo arabasına sahip bu kişidir. Çünkü bu kişi motosikleti kamyonuna yükleyip ve kimseye görünmeden buradan uzaklaşmıştır. Turgut ve yeni tanıştığı kız arkadaşı Mine bir kaza geçirmiş ve Turgut bu kazada yaralanmıştır. Bunun üzerine Mine hiç görmediği erkek arkadaşının ailesini arayarak onlara haber vermiştir. Haberi alan Turgut'un babası işten, annesi ise arkadaşlarıyla birlikte alışverişten hastaneye gelmiştir. Peki bu kişilere bakarak hangi kadının Turgut'un annesi olduğunu bulabilir misiniz? Turgut'un annesi Turgut'ta aynı doğum lekesini taşıyan bu kadındır. Peki siz Turgut'un annesini bulabildiniz mi? Hayalini kurduğunuz Fiji adalarına tatile gitmek için yola çıktınız. Uçakta yemeğinizi yedikten sonra derin bir uykuya daldınız. Sonrasında büyük bir sarsıntıyla gözlerinizi açtınız ve bu esnadaysa uçağın düşmekte olduğunu fark ettiniz. Neyse ki bu kazadan yara almadan bu adaya düştünüz. Peki bu adadan kurtulmak için ağaçlardan bir sal inşa edip salla yerleşik bir yer bulmaya mı çalışırsınız? Taşlarla yere SOS mi yazarsınız? Adayı gezip adanın yerlilerini mi bulmaya çalışırsınız? Kurtarma ekiplerinin fark etmesi için ateş mi yakarsınız? En iyi çözümü bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Adayı gezip adanın yerlilerini bulmak sizin için tehlikeli olabilir. Çünkü bu kişiler size zarar verebilir. Sal yapıp bir yer bulmak da mantıklı değildir. Çünkü salla uzun mesafe yapmak çok zor ve tehlikeli olabilir. Gün boyunca ateş dikkat çekmeyeceği için ilk olarak taşlarla SOS yazmalısınız. Akşama doğru sizi kurtaracak biri bulamazsanız gecede orada olduğunuzu belirtmek için ateş yakabilirsiniz. Sırada oldukça kolay bir soru var. Peki bu görseldeki şeklin üstten görünümü size verdiğimiz bu görünümlerden hangisidir? Bu şeklin üstten görünümü üst sağdaki bu görünümdür. Şimdi ise sizlere bu kisilofonu veriyoruz ve sizlerden bu kisilofonun birebir aynısı olan kisilofonu bulmanızı istiyoruz. Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Kisilofonun birebir aynısı olan kisilofon sol alttaki bu kisilofondur. Başka kisilofonlarla videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan kisilofonu bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan kisilofon işte bu kisilofondur. Sıradaysa bir fark sorusu var. Peki siz Porky Pig karakterleri arasındaki iki farkı bulabilir misiniz? Kolay ama dikkat gerektiren farkları bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. İki karakter arasındaki farklardan biri karakterin kulağı iken diğeri ise karakterin burun delikleridir. Şimdi ise bu balığın gölgesini bulmaya ne dersiniz? Balığın gölgesini bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Balığın sizden bulmanızı istediğimiz gölgesi alt sağ köşedeki bu gölgedir. Peki siz gölgeyi bulabildiniz mi?
Peki topların verildiği bu görselde hangi iki top birbirinin aynısıdır? Aynı olan iki topu bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Birbirinin aynısı olan iki top işte bu toplardır. Gözlerinize güveniyorsanız bu soru tam size göre. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Uğur böceği nerededir? Bu Uğur böceğini bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan Uğur böceği işte buradadır. Buz Kralı'nın verildiği bu görselde ise yine iki fark var. Peki siz bu farkları bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz farkları yine sizler için gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Videomuza bir parçası eksik olan bu görselle devam ediyoruz. Peki bu görsel hangi parçayla doğru bir şekilde tamamlanır? Bu görsel en doğru şekilde sol alttaki bu görselle tamamlanır. Belirli mantığa göre eşitsizliklerin oluşturulduğu bu görselde soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı 8 sayısıdır. Peki siz bu sayıya ulaşabildiniz mi? Peki bu yeşilliklerin arasındaki gizlenmiş sayıyı bulabilir misiniz? Bu sayıyı bulabilmeniz için verdiğimiz süre başladı. Yeşillikler arasındaki gizlenmiş sayı 498 sayısıdır. Peki siz bu sayıyı görebildiniz mi? Geldik son sorumuza. Bu sorumuzda da bir çocuk tedavi olmak için hastaneye gitmiş ve çocuğun yanına iki doktor gelmiştir. Fakat bu doktorlardan birisi katildir ve gerçek bir doktor değildir. Peki siz bu doktorlara bakarak hangi çocuğun katil olduğunu bulabilir misiniz?
Katil olan doktor sağdaki bu doktordur. Çünkü bu doktorun içerisinde mahkum kıyafeti bulunmaktadır. Peki siz bu kişiyi bulabildiniz mi?